Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu zikri ömrünüzde bir defa okuyun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allahu Teala'nın nurdan bir denizi vardır. O denizin etrafında nurdan bir dağ var. O dağın etrafında Allah'ın nurdan melekleri var. Onlar bu tesbihi yapıyorlar. O tesbih de şu ki: Subhane zil mülki vel melekût, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhanellezî hayyin la yemût, Subbuhun Kuddüsün Rabbul Melaiketi ve Ruh. Açıklama yazacağız kıymetli kardeşlerim. Manalarını yazacağız. Bu tesbihi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Femen qâleha fî yevmin merreten, günde bir defa okuyan, ev fî şehrin veyahut da ayda bir defa okuyan, ev fî senetin veyahut da senede bir defa okuyan, ev fî umrihi veyahut da ömründe bir defa okuyan kişinin Allahu Teala Hazretleri ma teqaddeme min zenbi ve ma teahhar, gelmiş geçmiş günahlarını affeder. Velev ki onun günahları denizlerin köpükleri kadar, ondan daha fazla olsa, kum taneleri kadar olsa, ferra mine zahfi, harpten kaçmış büyük günahlardan birini bile işlemiş olsa Allahu Teala onu affeder buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Mutlaka bu zikri günde bir defa, haftada bir defa, en azından ömrümüzde bir defa olsun okuyalım, paylaşalım. İnsanların hayrına biz de ortak olmuş olalım kıymetli kardeşlerim.